Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Ecem, arkadaşlarım Mert, Can ve Yiğit.
Merhaba.
Herkese merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Evet, bugün öyle gezeceğiz yine her zamanki gibi. Tamam, ne oynuyoruz? Açsın bir oyunu.
Tamam, ben açıyorum.
Uçuyoruz.
Last Team Standing açıyorum.
Tamam.
Bak orada durun öyle. Ya olmadı.
Ha, anladım ne yapmak istediğini.
Tamam.
Git uzaklaş. Ecem'inkini al.
Birazdan açıyorum.
Tamam yeter bu kadar.
Bak şimdi. Biliyor musun Ecem sen?
Ben anlamadım ne olduğunu. Resim mi çekiyor?
Ya dönüyor ya.
Bak şimdi. Bak sen orada bekle. Yo yo dön. Bir insan ben yapayım, halledeyim.
Tamam, normal bırakıyorum ayarlarını. Herkese gelmiş olması lazım şimdi.
Aa
Tamam, gel.
Gel.
yolladı, tamam boş ver.
O zaman şey yapalım. Ona girelim direkt.
Tamam, giriyorum.
Tam da 4 kişilikmiş ha.
<laughs> İyi denk gelmiş o zaman.
Aynen.
Orada saatimiz.
Ben geldim. Aa bunu biliyorum ya.
Ben de geldim.
Çok güzel bu.
Ben de ilk defa oynayacağım yani, buldum.
Ben. Ha, bunlar güzel. Güzel oluyor bunlar.
Arabayla çarpışıyoruz falan.
Aynen.
Birbirimizi düşürmeye mi çalışıyoruz?
Evet.
Evet, arabalarla.
Takımlı mı?
Takımlı mı onu bilmiyorum da.
Tamam o zaman.
Takımlı, evet.
Evet.
Last Teams.
Ben
Ecem birlikte oynayalım mı?
Olur. Ya da boş ver, girdik böyle işte. Biz Can'la oynarız.
Ben de Yiğit'le.
Çok havalı.
Vay, <laughs> elime bıçağı aldım.
yürüyen.
Seri katil.
Maskem gitmiş.
Hemen aracı al. Koş koş.
Yaz.
Allahu Ekber.
Oo, ben direkt ne yaptım?
Allah! Ecem!
Birini attım.
Ne oluyor öndeki ki?
Ben
<laughs>
Tamam, ben Mert'e attım.
iterim lan. O, sen gittin mi Mert?
Mert direkt düştü.
Ulan.
Ecem beni. Dur dur geliyorum.
Tek başımayım.
Sizi boruya alacaksın.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Yukarı çıkabilir.
Tek başımayım. Oha.
Biri patladı, bir şey en alta düştü.
Yo, ben aşağıdaki arabam. Dur.
Mert beni itme.
Aa!
Ulan ben gidiyorum ya. Aha. Aha.
Ecem, Ecem it, Ecem it.
Hayır hayır hayır.
<laughs> İt it it.
Taktik taktik diyorum gençler.
Taktik olur. Aa!
Şu kim bilmiyorum ama.
Ecem!
Evet gitti.
Ecem beni
Gitti. Birincisi gitti ya.
İt, it,
Güle güle.
Hayır hayır.
Ecem it, Ecem it. Beni itme, beni
Oo tamam.
Arkadan ittiriyorum işte.
itme.
İt.
Bu da mı sayılıyor peki?
Uç.
Durun.
Ne yaptınız ya siz?
Ulan kaldım.
Biz nasıl gideceğiz yukarı?
Ha, çok iyi.
Kazandık diye sayalım.
Sen nasıl çıktın yukarı?
Hadi.
Heh, çıktım.
1 2 3 sal.
Ecem arabaya biniyor.
Saldım.
Tamam ben de bindim araba.
Za za za. Oo tut tut.
Baba.
Oldu düşene.
Ben de düştüm.
Abi ne yapıyorsun?
Ay canım.
Ben de düştüm. Ecem'i düşürdüm.
Yapıyorsun. Hadi biz Mert'te kaldık.
Gel fight.
Can zorluyor.
Fight. Gel lan buraya.
Hayır.
Bıçak.
Fight.
Bıçak.
Düştü.
Yes
Ya.
Ha.
be.
Ecem de düştü.
Hadi. Şimdi sana mükemmel teklerle
Aşağı iniyorum ben.
Gelin fight.
aşağı düşüreceğim seni.
Gel.
Arkanda arkanda arkanda.
Tek ölen ben miyim?
O
Ben de öldüm.
Evet.
ben aldım tam.
Araçtan in, bıçaklayacak seni.
Ah!
Bıçakla onu. Ya da
<laughs> Oo, best taktik.
<laughs>
Sen hayırdır? Oh.
Ya.
İn. Aha güle güle.
Aa! Hayır, tamam.
Ha, İn araçtan bence bıçakla onu.
Bence o beni bıçaklayacak. <laughs> Sıkıntı o.
Beni bıçakladı ya. Benim canım azalmıştı ama. Gecem canım azalttı.
Ya yapma şunu. Niye yapıyorsun?
Uf be.
Oo.
Bir daha ez. Uf.
Öldü mü? Ölmedi.
Hayır.
Bir daha ez. Aa, ışınlandı.
Adam ölmüyor.
Bende de öyle oldu.
Ölümsüz.
<laughs>
Ölmeyen adam yapmışlar.
Balıklar Emre.
Mükemmel.
Hayır. <laughs> Ya Mert in şu arabadan.
Onu arabadan at.
Ben de öyle yapardım. Onun yerine ben de öyle yapardım.
O taktik yap bak, en ucuna geç.
Arabaya.
Mert düşsün arabayla. Uca geç.
Oldu. Duyuyorum ben seni.
Orada dur.
Ay.
Ya Mert işte in bıçaklarsın, ben onun canını azalttım abi.
Gel. Gel. Ya.
Zaten milyon defa çarptı.
Aynen. İn bence. Bir bıçakla bir şey olur.
Gel buraya. Abi hayır yapma.
Es.
Fail.
Yapma bak yapma yapma.
Ya düz gidemiyor.
Yapma. Yapma yapma. Armor giyerim ben de bu kadar basit.
Aha şey gidiyor.
Mert in bıçakla gitsin ya.
Hayır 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 hayır. Aynen aynen Mert ya in şuradan ben seni bıçaklayayım.
Dur dur.
Mert adam gibi de.
Düştü.
Oba güle.
Oha.
Oo.
Ya nereye düştüm? Boş ver armor giydim de onun da yarısı gitti.
Aa Ecem'in ölüsü duruyor orada.
<laughs>
Ben buradan çıkamam herhalde. Hayır yok ben o zaman intihar mı edeyim ne yapayım? Ha yok çıkış var
İntihar et.
Bence evet.
mı? Yok yok tamam.
Evet.
Gençler hadi biri ölsün de tekrar oynayalım.
Mert.
Ay öl işte ya, aşağıdasın.
Şu an kim kazanıyor?
Ya in.
Biz kazanıyoruz şu an değil mi?
Mert in arabadan öldür şunu.
Aynen Mert. Bak.
Can, ha, tamam.
Canı az satma.
Hah, indi indi indi.
Ay.
Allah.
Oo.
Ya.
Ya of ya.
Ben dedim.
Olsun bir şey olmaz tamam.
Mert sen havaya vurduğundan dolayı oldu.
Evet.
Tam da direğin üstünde durdum ha.
Olsun.
Dis veriyorum.
Bir dahakini yeneriz ya.
Replay yapalım.
Money money money.
Size turuncu ile loading mi diyor? Ha tamam. Sıkıntı yokmuş.
Ya bıçağa bakıyor benim adam.
Yalnız aynı yerde değiliz. Bura başka. Az önce Maze Bank'ın üstündeydik.
Hayır, Mezbak'ın üstünde değil.
Aha doğru.
Yine buradayız.
Aynen buradaydık galiba.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır hayır. Oh, ortadan geçtim.
O ödül sandım.
İtin gençler.
Allah.
Hayır, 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 itmeyin, itmeyin, şaka yaptım.
Ya.
Evet be. Ben ittim.
Yeter.
Taktik bunlar. Hep taktik bak.
Oo, şansım böylesi.
Ben ittim. Her zaman gibi araçtan inmeye çalışan.
Aşağı mı düştün?
Ben attım onu. Onu ben attım.
İt.
Sen yaparsın. Ben aşağıdayım, geliyorum. Bıçaklayacağım kahramanı. Ben...
O adam ışından
Of, aşağıda bir şey patladı yine.
Bıçak mı dedi biri?
görmemiş.
Biri bıçak mı dedi?
Saçma sapan iş mi olur?
Hadi.
Vay Ecem.
Hadi.
Yes be.
Ya ben
Evet. Allah beni düşürdü. Aldım şeyi, canı. Güzel. Hiç canım gitmedi lan. Demire vurdum.
Mert gel, taktik grup olalım, şu şeyi Yiğit'i öldürelim. Hayır, hayır, hayır. Ama
Hayır, hayır.
öldür onu.
Hack açtı, hack açtı.
Aynen Ecem hack.
Ben
Ecem hack. Ecem off hack.
<laughs>
Ecem hack off please.
Ben şu boş arabayı
It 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 it.
Diyorum. Gitti o, gitti.
Ha, ha.
Allah.
Ha, dikkat et.
Ya çık arabadan in ya şöyle.
Ben boş arabaları itiyorum.
Bak hop. Alamam, alamadım.
Boş ver. Geri beni Yiğit.
Almaya çalışıyorum.
<laughs>
Ben taktik.
Dönüyor. Ya ciddi kendini alacağım bilmiyorum.
Taktiğe bak.
Başka araba kalmadı zaten.
Aha aldım, aha aldım. Allah, aa ne oldu lan? Oh my god.
Pardon.
Hadi.
Durun.
Oh be.
<laughs>
Ya ne yaptın ya?
Yes.
<laughs>
Kazandım.
Oh bitch, get out the way.
Ben de aşağı atlıyorum.
Şu an 1-1.
Yes be.
5 tur yap.
Bak canı öldürün zaten bitiyor.
Ya. Yılın fail'ı.
<laughs> Canla bıçak bıçak yaparken biraz demire vurdu. Ondan öldü.
Ha, siz ikiniz takımsınız. Ben onu unuttum.
Günaydın.
Herkes tek tek sanıyordum ya.
Yiğit'le ben takımım, sen de şeyle, Can'la.
Ben onu tamamen unuttum biliyor musun? Ben de diyorum bu ikisi niye bana vuruyor?
<laughs> Günaydın.
Niye birbirlerini öldürmüyorlar? Durun.
Kırmızıyla gösteren işte kötü yani düşman.
Lan. Hayır.
Direkt sen hayır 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 düşme.
Ben direkt Mert'i ittim galiba.
Evet.
Mert gitti, tamam.
İn şundan, in şundan.
Bak mavili olan benim.
Heh.
Ben asla ölmem.
Öyle mi?
Hayır öldüm. Hayır.
Hayır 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 hayır. İn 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 in.
Bir de aşağı düştüm.
Kırdım kapıyı, indim. Çok havalıyım.
Hayır! Ya!
Aşağı mı düştün? <laughs>
Ya o kadar düşmedim.
Ben Mert aşağı düşürdüm.
Ay ya!
Tamam Mert. Mert gitti.
Öldüm ben.
Bu kim? Sen misin?
Mert öldü, Mert öldü tamam.
Gelin bıçak VC.
Tamam.
Gelin öldüreyim sizi. Come on.
Haksızlık.
Gel aşağı.
Hadi hadi. Ecem şu fazladan araçları atalım.
Vur kafasına kafasına.
Ya niye vuruyorsun?
Alamazsın abi.
<laughs>
Ecem kaçarsa. <laughs> Nasıl kaçtı lan o bir anda?
Git kafasına kafasına.
Allah ben gittim ya.
Göremedim bile.
Ben gittim aşağı.
Oba. Güzel.
Ama olmaz ki benim.
Arabaya bin. Yiğit, Yiğit arabaya bin.
Gel buraya gel.
Yiğit arabaya bin.
Gel yukarı gel. Gel rinke gel rinke.
Rinke peki. İlginç. Şuradan
Ben öldüm.
Hadi bakalım.
çıkabilirsen.
Çabuk.
Yiğit,
Tüt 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 tüt.
Yiğit arabaya bin.
Ya ben, aha arabaya bindim.
Hadi hadi. Bak atacak seni arabadan.
Arabaya bin. Yiğit.
Bineceğim.
Ya yapma.
Abi.
Hadi.
Yiğit.
<laughs> Hayır durun.
Güzel.
Durun, ben ölmem. Ben ölmem. Beni öldürmek bu kadar kolay değil.
Bekle ben.
Neredesin ki?
Bak şimdi bak izle. Arkadan mı geliyor bu?
Merdiveni bulamıyorum gençler.
Arkada merdiven yok zaten.
Tek merdiven mi var?
Evet.
Aynen.
<clears throat> Neyse şu parayı da alayım da yazık.
<laughs> O da benim var ya.
<laughs> Aa, tak.
Merhaba. Allah vuramadım.
Za.
Vur. Dikkat et.
Za za. Aha vur.
Sıktır. Vur kafasına. Vur.
Vur vur vur.
Vur. Vur. Vur. Vur.
Yuvarlak yap.
Vur. Vur. Vur.
Yuvarlak
Vur. Kafasına. Bin.
Hayır.
arabada.
Güle güle.
Yuvarlak yap.
Kafasına. Vur. Vur. Hayır. Hayır.
Yuvarlak yap. Yuvarlak.
Hayır. Hayır.
Hadi be.
Aa!
Sıkıştırdı ya.
<laughs> İşte bu kadar.
<laughs> 2-1 oldu.
Ecem sana kafasına vur.
<laughs>
Biz bunu alıp
Sıkıştırdı var ya.
Tamam o zaman tekrar mı oynuyoruz yoksa başka oyuna mı geçelim?
Güzel ama.
yok yine oynayacağız.
Böyle başka var mı bildiğiniz?
Tamam, bir el daha oynayalım olmadı.
Ya bende var da birkaç tane. Bakarım bende parkurlu şeyler de var.
Ya bisiklet yarışı olsun böyle dağlardan aşağı falan atıyoruz ya.
Biz ölüyoruz genelde.
Böyle binalardan binalar. Fena oluyor.
Tamam başlayalım şimdi.
Mert nerede? He orada.
Şöyle bineyim.
Mert hızlı ol bin. Hadi Mert yaparsın.
Ya ikiye tek ama.
Ne yapayım? Saldırmaya.
Aa, it, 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 it.
Git, ben gitti o can. Can gitti ya, görüşürüz.
Aa.
Can sana güle.
Hayır.
Evet be.
Ya yine
Can'a güle güle. Ben de düştüm ama.
her şey sana kaldı.
Mert hack, Mert hack, Mert.
Hayır ben de geldim.
Get out the hell.
Aha, ha, dur. Mert hack açmış gençler.
Get out the hell.
Ben de geliyorum.
Merhaba.
Aa, oha yolun üstüne çıktım. Aa.
Ah.
Ne kadar proyum aman tanrım.
Ne kadar uğraşıyorum.
<laughs>
Ecem'in kapısı çıktı.
O kadar itersen.
Ecem sen hibrit misin?
<laughs> Ben düştüm aşağı.
Şey bir
Takılıyorum.
Yiğit yardım et.
öldürsen.
Yiğit, Ecem'i düşürmemiz lazım.
Aman tanrım ben düşüyorum.
Aha, aa, dur. Öf.
İt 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 it. Hadi güle güle.
Ecem öldü ya. Böyle kapışmalı olsun biraz.
Ben ölmem. Gençler inemiyorum.
Yok, kaldığım yere bak.
Ha.
Olacak. Kim
Kaldığım yere bak.
Çık lan.
alırsa kazanır.
Dur bir sakin ol. Bak yine sıkıştırdı ya. Ya bak ya. Uf kafaya.
Yiğit kafasına.
Ya.
Güzel be. Güzel be.
Hadi.
Ben öldüm. Sen nasıl ölmedin?
Ben öldüm ki.
Ha tamam, ikimiz de öldük.
Ben yaşıyordum ya.
O alan kazanır.
Güzel.
Herkes öldü mü?
Şey ölmedi. Mert ölmedi. Mert patlattı galiba.
Ben yaşamıştım.
Ondan yendik. Mert iyi yaptın ha.
Hadi.
Patlatma.
Bunu olan kazanıyor.
Hadi Mert yaparız.
Halledeceğiz. Candan öcümü aldın sağ ol.
Acımak yok. Burası Survivor.
Bu iş bu kadar kolay değil gençler ama.
Yalnız bıçağa bakıyorum ne kadar parlak diye. Vay be falan.
Bilen kurşun işlemez.
Aynen.
Ölmek ya da ölmemek.
İşte bütün mesele bu.
Hayvan gibi üçgene abandım.
Hadi hadi Mert. Sen direkt saldır ikisini.
Oha! Oha!
İt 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 it.
Hayır.
İkiye tek ama olmaz.
Oha.
Ay.
Kahraman gitti. Kahraman.
Hayır hayır, kahraman, kahraman iyi. O şey Mert öldü.
Hadi benim gücüm daha fazla. Hadi.
Ben asla ölmem.
Hoppa. O Mert
Geri geri itiyorum adamı.
Ya ama ikiye bir alıyorsunuz. Haksızlık ya.
Hadi arabadan.
Ay.
Wow.
Hop. Fake. Allah.
Dikkat et.
Aa dur Yiğit. Yiğit intihar etti. Dur ne oldu?
Hayır intihar etmedim.
İntihar falan etmedi.
Aşağıdayım, merdivenden ineceğim.
Tamam bütün arabaları iteceğim ben şimdi. Araba kalmayacak.
Tamam itin, ben al sizin arabanızı çalalım.
Aa, bu kimin arabası patlamış?
O sırada çalsın, ben o sırada.
Geçemiyorum.
Bin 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 bin.
Takıldım.
Binmedim tamam.
Hayır bu araç değil, bu araç değil. Güzel bu araç.
Za.
Tamam hallediyorum gençler, sakin.
Hadi.
Ben düşüp geliyorum.
Oha Ecem ışınlandı. Ecem hack açtı.
Ha, bu sensin, bu sensin, dur.
Hayır.
Evet benim o. Maalesef.
Aha.
Hadi gel adamım.
Tamam ben bir tane araba yol.
Yiğit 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 ne yapıyorsun?
Ah, ah.
Yiğit.
Aa, aracı vuruyor.
Oley!
İşte.
Kazandık.
Mert olsun bu arada.
Aa, son tur değilmiş. Şansa bak.
Değil mi?
Yok son tur değilmiş.
Mert ya ne kadar çabuk öldün ya.
Tamam.
2'ye 1 dağıldılar.
Mert'imiz takım oyunu.
Ben arabaya binene kadar sen öldün.
Takım oyunuyla aldık onu.
Aa, bak siz bunu alırsanız beraber oluyor. Sonra biz bunu alırsak kazanıyoruz. Ama siz bundan sonraki şeyi alırsanız kazanıyorsunuz.
Boşver ya ama.
Mert ben onları direkt saldıracağım lan bıçakla.
6. round olmuş ya.
Sana saldırıyorlar sana. Arabaya binmeden. Koş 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 koş. Bak ya.
Za. <laughs>
Ya bak ya. Yine ya.
Kolay.
Bu oyunu çok sevdim.
<laughs> Öldürüyor.
Ben de Allah Allah 2'ye tek, 2'ye tek yine.
Beni ne istiyorsun?
Yaparsın.
Kusura bakma, ben karıştırdım da bir an. Tamam, hallettim.
Ya gittim arabaya vurdum. Arkadan bıçakladı.
Gençler, taktiğim yanlışmış, durun. İstediğim taktiği başaramadım. İstediğim taktik bu değildi. Gel al. Ha, al hadi. Şurada bir silah vereceklerdi ya. İt hadi. Dur.
Sıkışa it. Ah. Ah.
Ah.
Allah'ım.
Bu Spiderman çıktı. Arabanın üstüne.
Nereye bindi? Hadi.
Var ya bak taktik bu. Ecem kovalıyor ya.
Gel lan buraya.
Ecem seni kovalıyor.
Sen hayırdır?
Bu da arabayla ezmeye çalışıyor. Ecem'i ezerse bitti zaten.
Aa, bindi arabaya. Tamam tamam ben kurtardım.
Aa, ya olmayacak.
Bitti ya. Bitti, boş ver. İntihar et intihar. Onurumuzla ölelim.
Hadi be.
Helal.
Oley.
Efor sarf ettim.
O çok havalıyız ikimiz de ha.
Uza uza. <laughs> Ne?
Bıçak sallayarak.
Tamam bitirelim.
Hadi.
Tamam, güzel oldu.
Ne yapalım?
Continue mu diyoruz.
Uzun sürdü ya.
Bence bir el daha var. Bitirelim bence.
Bir el daha mı var?
Aynen. Bence bunu kazanırsak artık yeniyoruz diye tahmin ediyorum yani. 7.
Olabilir.
geldik.
Bu son el galiba. Evet son el bence.
7. rounda geldik.
Allah'ım ne efor sarf ettim ya.
Round yaptın. 7 roundmuş şu an.
Tamam. İt onu it, dur. Evet. Öf.
Hadi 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 hadi.
Duruyor ki olduğu yerde. Bu neyin kafası?
<laughs> Sıkıntı sizde.
At kafası.
Hadi.
Şunu it, şunu, şunu it.
Tamam, Yiğit gitti, Yiğit gitti.
Tamam it.
Ya Yiğit niye gidiyor?
Merdivenle çıkarım biraz.
Ecem gitsin.
Merdivenle çıkarım.
İt, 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 tamam. Ben aldım arkasını.
Hadi. Ben de şuradan böyle sağlam şöyle vurayım. <laughs> Sen de düştün.
Dur, dur, <laughs> dur.
O güle güle ama. Oo nasıl çıktı?
İşte aldınız mı boruyu?
Ya işte taktik böyle bir şey.
Oy.
Yiğit yardım et. Yiğit, Yiğit.
Lan sen misin?
Yiğit o benim Yiğit.
Ama bu nasıl bir şey?
Aa pardon.
Bu <laughs>
Daha abimin öldü.
Tam Yiğit öldü galiba.
Taktik.
Yok ölmedi. Ya ne oldu? Ne yaptın?
Aa!
Bilmem.
Ben
Yes.
Pardon, pardon.
Tamam tamam.
Oha yavaş dur. Sakin ol şampiyon.
taktik yapacaktım, öldürdün beni.
Heyecan yaptım.
Çok heyecanlı.
Aracıya gitsene oradan.
Boşa kalsın.
Daha merdivenden bile çıkamıyorum ya.
Hadi Can yaparsın.
İnşallah inşallah.
Ben aşağı iniyorum, onu öldürmeye geliyorum. Allah!
<laughs>
Evet.
<laughs>
Bak.
Hayır, üstüne atladım.
Biri gitti, biri atladı.
Yok gitmedim geliyorum. Son anda yani oraya gitmeseydim ölüyordum valla.
Ne? Hayır, hayır, hayır.
Sen baya dur. Of. Dur.
Oh tamam.
Çok kötü atladım.
Şuradan
Kafasına kafasına.
Gelsene gelsene Yiğit. Bak buradayım. Hadi gel, hadi gel.
canım az yavrum.
Ay, Yiğit al, Yiğit al.
Ya gelmiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Yeah.
Yes!
Gel dedin geldin bebeğim. Yani.
Çıkalım mı artık ya?
Olur. Bittiyse.
Bence de bilmiyor bu ben diyeyim.
Bitmiyor valla.
Kimse kantonyu demesin.
Tamam, demiyorum. <laughs>
Yiğit dedi.
Ben, benim kendi kendine oldu var basmadım.
Olabilir. Ha, hepimiz kendi kendine diyor zaten.
Şey yapalım, bu turda oynayalım, O'ya basalım.
Aynen, bu turda oynayıp çıkalım.
Tamam.
Yalnız <laughs> bence oyunda.
Hadi Mert bunu da alırsak eşitlik sağlanıyor.
Tamam, bunu alan bitiriyor oyunu, kazanıyor.
Tamam.
Tamam.
Biz zaten ilk yani.
Siz alırsanız yeniyoruz da biz alırsak berabere.
Boş ver. Tamam, alan alacak şimdi. Hadi.
Hadi.
Bir başlayamadın.
Bin be. Yürü. Yürü git.
Hadi hayır.
Görüşürüz sana. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ne oldu Ecem?
Goodbye.
Zorlandın mı?
Tamam bekle.
Goodbye.
Sen niye düş...
Arabadan çıktım tamam.
Aha, sağ ol, eyvallah.
Ya!
Oldu.
Ona güle güle kahramana.
<laughs>
Ben ne düştüm Allah.
Ben de düştüm.
Taktik.
Oh. Yendik mi?
Tamam. Tamam. Bir tanesi git. Evet, yendik.
Oo, double. <laughs>
<laughs> Yiğit hep senin sayen.
Oo, kazandık. Maçı kazandık.
Teşekkürler benim sayemde yendiniz.
Oo tamam. Bitti galiba sonunda.
26 oldum.
37,5. Kazananlar Kulübü.
Ecem arkada yendik mi bu ne lan falan gibi duruyor.
Bitti mi şimdi?
Bitti. Baksana para falan verdi sana.
Benim karakter de öyle.
İşsizlikten diz verdim.
Oha! Hiç öldüremedin mi sen Mert?
Kime?
Baksana hiç adam öldürememişsin.
Yok öyle öldürmedim ben.
He, arabayı attı sana.
Aynen arabayla biçtim hep.
Tamam o zaman
Primo.
Primo.
<clears throat> aynen bu videoyu da burada bitirelim derim. O zaman izleyen herkese çok teşekkürler.
Tamam.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakal.